Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mapchit oynuyoruz Roblox'ta. Aa, videoya geçmeden dur bir ya. He, 1000 abone atarsanız çok seviniriz. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Vallahi ya. İyi o zaman birazcık kıra gidelim mi? Hadi bakalım. Ha bir de bunun için benim evim ağaç ev bu arada arkadaşlar. Şöyle ağaç ev. Oğlum ya. Arkadaşlar. Bir köpek alalım ya. Şu ağaç ev topladım para ağaç ev alayım diye. Aldım, unuttum köpek almaya vallahi ya. Şimdi gel bir köpek alalım da. Artık köpek midir, kedi midir artık bir şey anlamıyorum. Ne koyalım adını? Maviş koyalım, gel mavi. Mavi koyalım adını gel. Mavi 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 mavi. Oğlum neden almıyorsun ya?
Bu ne ya? Benim adım yok. Okey. Kein problem. Max koyalım adını. O da mı oluyor? He, oluyor. <laughs> Max. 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 Köpek adı Göt. Bakın arkamızdan güzel mavi duruyor. Max. Max. Gel seninle birazcık oynayalım mı? Oh yeah. Al sana göt. Ulan. Dur bir. Gucci Gucci. Dur bir. Zende help. Sonra buna bassam gene çıkıyor. Gucci Gucci. Evet buraya. Buraya bir şey yazma. Bu ne hiç bilmiyorum valla. 5 dakika geçmiş. Çok zaten yapamayacağım. Çünkü birazdan bilmiyorum ya. Çabuk yapacağım videoyu. Birazdan da oynayıp istiyorum. Zaten yorgunum ya. Okuldan yeni geldim ya valla. He, benim yaşımı soranlar 8 yaşındayım. Gucci Gucci.
Neyse arkadaşlar, burada da videoyu bitirelim. Durun bir daha çıkaralım. Öyle bitirek ki. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Burada videomuzu kapatak. Arkadaşlar bak gene diyorum, 1000 like atmayı unutmayın. Hadi bakayım. Bye. Bye.